2001'de Türkiye'ye Kemal Derviş ve beraberinde kriz geldi. Sonra da Adalet ve Kalkınma Partisi. Avrupa'ya uyum çerçevesinde demokratikleşecek, yani etnik bölünmeye yol verecek, insan haklarını geliştirecek, yani gerçek muhalefeti ezecek, bölücüleri destekleyecek, özgürlük diyecek, PKK'yı özgürleştirecek, meclise sokacak, ha burada karşılayacak, Kuzey Irak'la bütünleşecekti. Üçüncü aşamada Birleşmiş Milletler Korunma Hakkı ve Koruma Sorumluluğu adlı yasayı gündemine aldı. Böylece Kürdistan tampon devletine giden yolda hiçbir engel kalmayacaktı. Kanada yasayı Birleşmiş Milletler'e öneren devletti. İşte Kanada Liberal Parti Başkanı Michael Ignatieff'in beyanatı.
Kanada hükümeti Birleşmiş Milletler'e koruma sorumluluğu yasasını önermektedir. Buna göre eğer bir ülke kendi vatandaşlarını koruyamıyor ya da korumuyorsa diğer ülkelerin müdahale hakkı vardır.
Libya'ya bombalar bu madde sayesinde yağdırılmıştı. Koruma hakkının tanıtımı tüm dünyaya videolarla yayılmıştı. İzleyin.
Kamboçya'da soykırımı gördük.
Genocides in Cambodia, the former Yugoslavia, Rwanda.
Eski Yugoslavya'da da, Ruanda'da da, 1994 ve Darfur'da da.
Today, armed conflicts rage in the poorest and most underdeveloped countries in the world, and over 90% of injuries and deaths are civilians.
Bugün silahlı çatışmalar yoksulları ve az gelişmiş ülkeleri vuruyor. Ölen ve yaralananların %90'ı siviller. Bir daha asla yeterli değil.
In September 2005, the 155 nations of the UN General Assembly.
2005'te Birleşmiş Milletler'e bağlı 155 ülke koruma sorumluluğu yasasını kabul etti.
Videoda yer alan tüm ülkelerde çatışmaları batılı petrol ve silah şirketleri başlatmıştı. Bu yasa küresel çetenin gözünü diktiği Afrika ve Orta Doğu'daki topluluk ve halkların kışkırtılması için kullanılacaktı. Amerikan petrol şirketi Exxon yıllar önce hazırladığı gizli raporda açıklamıştı. Fransız gazetesi Le Matin'den okuyalım.
2000 yıllarından itibaren dünya petrolünün ağırlık merkezi Arap ülkelerinden Latin Amerika, Afrika ve Türkiye gibi ülkelere kayacaktır.
İşte bu nedenle küresel şirketler en çok hedef ülkelerdeki nüfus yapılarını araştırıyorlardı. Etnik nüfusu belirlemek had safhada faydalıydı. Petrol denizi ülkelerde etnik kargaşa çıkarılmalıydı.
Birleşmiş Milletler Nüfus Araştırma Dairesi bu yıl İstanbul'a konuşlandı. Türkiye'de kaç Türk, kaç Kürt, kaç Çerkez var doğrusunu bulacaktı. İngiltere Parlamentosu'nda Kürt raporu yazan Lord Russell'la bu konuyu konuşmuştuk. Sizin ilginç bir öneriniz vardı. Kimin Kürt, kimin Türk olduğunu anlayabilmek ve saptamak için beyana dayalı bir nüfus sayımı öngörmüşsünüz. Bu nasıl bir öneri? Biraz anlatır mısınız?
Türkiye'de Türklerden başkaları da var. O kadar.
Cevap vermemişti. Alman istihbaratçı Udo Steinbach da, CIA istasyon şefi Graham Fuller da, Mesut Barzani'nin danışmanı Amerikalı Büyükelçi Peter Galbraith da tek bir noktada birleşiyorlardı. Türk ulusu fikri tartışmaya açılmalıydı. Mikro milliyetçilik emperyalizmin en önemsediği şeydi. Yeni bir anayasada Türklük yasaklanıyor. Küçücük çocuklar bile kimlik krizinden nasibini alıyor. Sinsi bir propaganda sokağı kaplıyor. İzleyin. Demokratik haklar lafları ortada uçuşurken kimse Türkiye ve bölgenin ana sorunu olan ağalığın sonlandırılması, toprak reformu gibi konuları ağzına almıyordu. Her yanda demokrasi havarileri vardı ama demokrasinin varoluş koşulu feodal rejimin son bulması konuşulmuyordu. Toprak ağalarına yüzlerce dönümü haksızca parselledin, tarlalarında kuru ekmeğe bizi çalıştırdın, istediğin zaman sokağa attın, zorla oy kullandırdın, malikanelerde oturdun, batıdan fonlandın, fonlardan bize sadaka dağıttın diyen varsa da sesi duyulmuyordu. Neden tüm dünyayı kana bulayan emperyal odaklar bize arka çıkıyor diye sorulmuyordu. Sorunun cevabı Amerikalı uzman David Phillips'in raporundaydı.
Türkiye'den istekleri. Güneydoğu'yu uluslararası şirketlere açın. Fırat Dicle sularını özel bir yönetime devredin. Türkiye-Irak arasındaki sınırı kaldırın. Kerkük'ten elinizi çekin.
Anlaşılıyor mu şimdi Amerikalı uzmanların asıl derdi? Ne Kürtçe umurlarında onların ne de Kürtlerin demokratik hakları. Varsa yoksa Güneydoğu'nun madenleri, Kerkük'ün petrolü, Fırat Dicle'nin suları. Bunların ele geçmesi için tek bir yol var. Avrasya kilidinin kırılması. Kısacası bir Kürdistan kurulmalıydı, petrol coğrafyasına oturmalıydı, Türkiye fazla büyüktü, parçalanmalıydı, bu coğrafyada Türk kalmamalıydı. Bu topraklarda yaşayanların hepsi Ermeni, Kürt, Çerkez, Pontus, Süryani, Alevi olduğunu anlamalıydı. Emperyalizm için demokrasi tanımı bu. Etnik milliyetler birbirleriyle kaçınılmaz olarak çatışacak, petrol coğrafyasında nüfus azalacak, kontrol kolaylaşacaktı. Yeni anayasalar yapılacak, ulus devletler ortadan kalkacaktı. Açılımın hemen ardından David Phillips'in önerileri doğrultusunda yeni anayasa çalışmaları başladı. Profesör Ergun Özbudun'un açıkladığı anayasa taslağında devletin ülkesi ve ulusuyla bölünmez bütünlüğünü korumanın devletin amaç ve görevleri arasından çıkarılması teklif ediliyordu. Profesör ulus devletten eyalet sistemine geçişin önünde hiçbir anayasal engel kalmamalı diyordu. Türkiye'ye anayasa taslağı hazırlayanlar, Amerikan demokrasi örgütleriyle olduğu kadar Avrupa Konseyi Demokrasi Komisyonu'yla da içli dışlıydılar. Arkalarında dağ gibi bir küresel güç var. Amerikalı Türkiye uzmanı Henry Barkey, demokratik açılım bu anayasa değişmeden yapılamaz diyor. Yani yeni anayasa şu malum Kürt açılımı için yapılıyor. Jenerikteki yüzlere dikkatle baktınız mı? Onlar halkları birbirine düşman edenler. Büyük Orta Doğu Projesi'nin mimarları. Büyük Kürdistan'ı kurmak ve petrol coğrafyasındaki ülkeleri parçalamak isteyenler. 1922'de Amerikan Yüksek Komiseri Mark Bristol, Washington'a şu raporu iletmişti.
Kürdistan'daki zengin petrol yatakları nedeniyle yabancı entrikalar başlamıştır. İngiltere, Kürdistan'ı denetim altına almak için Kürtleri Türklere karşı kullanmak isteyecektir.
Eğer bir ülke milli egemenliğine sahip değilse petrol ve silah şirketlerinin iki dudağı arasında yaşayacak, ölüm ya da sıtmaya razı olacaktır. Projenin adı Büyük Orta Doğu Projesi. Nedeni Orta Doğu'nun zengin petrol rezervleri. Geçen yüzyılda küresel güçler bu coğrafyaya bir İsrail oturttu. Bu yüzyılda ikinci bir İsrail için uğraşıyor. O zaman Arapları kullanmıştı, şimdi Kürtlerden medet umuyor. Büyük Kürdistan petrol coğrafyasını denetimde tutacak. Türkiye, İran ve Rusya arasına nifak sokacak. Bölgenin üç eski komşusu parçalanmadan küresel çete petrole kavuşamayacak, Avrasya'nın zenginliklerine ulaşamayacak. Büyük Kürdistan, Büyük Orta Doğu demek, çok kan, çok su, çok petrol, çok para demek. Ama Türkiye, Rusya, İran ve koca Avrasya el ele verirse bu kanlı projede 100 yıl önceki gibi çökecek. Yeter ki Kürt, Türk, Çerkez, Laz demeden bu emperyal düzenekten kurtulalım. Gerçek demokraside, gerçek hak ve hukuk da sadece tam bağımsız ülkelerde mümkün. Bu koşunun sonu yok. Ana Kürt, baba Çerkezse çocuğu ikiye mi ayıralım?